İzmir Klasik Türk Müziği Devlet Korosu'nun kadrolu ses sanatçılarından Şenay Taşpınarlı'nın vefat ettiği öğrenildi. Acı haberi T M S sanatçısı ve yazar Onur Akay duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. elli yaşındaki meslektaşı Şenay Taşpınarlı'nın hayatını kaybettiğini yazan Onur Akay, bir süredir rahim kanseri nedeniyle hastanede tedavi gören elli yaşındaki Türk sanat müziği sanatçısı Şenay Taşpınarlı'yı dört Nisan tarihinde kaybettiğimizi öğrendim. İzmir Klasik Türk Müziği Devlet Korosu'nda ses sanatçısı olarak görev yapan Şenay Taşpınarlı, Bülent Ersoy'un vokalistini yaptığı dönemde Bülent Hanım'a kemanı ile eşlik eden değerli keman sanatçımız Yaşar Taşpınarlı ile tanışmış ve bir yıl önce de Yaşar Bey, Yaşar Bey ile dünya evine girmişti. Yaşar Bey başta olmak üzere tüm ailesine, sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı dilerim ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçımız Şenay Taşpınarlı kimdir? Aydın'da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Aydın'da dünyaya gelen Şenay Taşpınarlı bin dokuz yüz doksan beş yılında Aydın Kültür ve Sanat Derneği Korosu'nda müzik çalışmalarına başlamıştı ve ünlü şarkıcıların bestekarı Yılmaz Yüksel'den nazariyet ve solfej dersleri aldı. Sanatçı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında T R T'nin açmış olduğu amatör ses yarışması Türkiye birincisi olduktan sonra altı yıl süreyle istisna akitli ses sanatçısı olarak T R T İzmir Radyosu'na görev yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.